Hem Fransız hem de Türk basını sabah akşam Milan Skriniar ile Marco Asensio'nun P S G'den Fenerbahçe'ye transferinin bittiğini iddia ediyor. Haftalardır iki oyuncuyla ilgili rakamlardan bahsediliyor. P S G'ye ödenecek bonservis bedelleri açıklanıyor. Oyuncuların kazanacakları rakamlar konuşuluyor. F E N E R B A H Ç E D E N bir açıklama yok, Fenerbahçe'den ise ne oldu ne de olmadı diye bir açıklama yok. Hem Asensio hem de Skriniar transferinin açıklanmaması ile ilgili bir iddia var. O iddiaya göre Başkan Ali Koç, bir yıldız sözü veren Hakan Safi'nin gerekli olan kapitali ve teminatları kasaya koymasını bekliyor. elli bir milyon euroluk maliyet Fransız basınına bakılacak olursa P S G'ye on beş milyon euro bonservis bedeli ödenecek, ayrıca İspanyol oyuncuya da yılda dokuz milyon eurodan otuz altı milyon euroluk maaş ödemesi yapılması planlanıyor. Asensio'nun dört yıllık maliyeti elli bir milyon euro. Ali Koç'un, Safi'nin bu maliyeti karşılayacağına dair verdiği sözü tutmasını bekliyor. Eylül'de yeni bir rolü olacak Hakan Safi son dönemde Fenerbahçe yönetiminin parlayan ismi oldu. Acun Ilıcalı, Erol Bilecik ve Hamdi Akın'ın ayrılmasının ardından Safi'nin Eylül ayında yapılacak seçimde Ali Koç'un listesinde önemli bir rolü olacağı üzerinde duruluyor. Önümüzdeki sezon kulüp sözcüsü olacağı konuşuluyor.